Babatorik.
Süper Lig'de seyircisiz maçta Trabzonspor kendi sahasında Karabükspor'u konuk ediyor. Trabzonspor açısından tabii yani bu tarz cezalar almış olmak bence hani artık olmaması gereken bir durum. Çünkü Trabzonspor'un bundan çok zarar gördüğünü düşünüyorum ben. İçeride sahasında bu kadar çok ceza almasın. Bunun dışında zaten takımın desteği duyduğu hani bu bütün bu kargaşadan ve bütün bu kavgadan, gürültüden açıkçası bu gerilimden diyeyim. Sahada hiç olumlu etkilenen bir takım yok. Ben Trabzonspor'un kadrosunun hala mümkün mertebe makul bir seviyeye indiğini düşünmüyorum. Hala kadroda belli yerlerde yığılmalar var. Tabii ki çok kolay değil. Bazı oyuncuları elden çıkarmak, bazı oyuncuları almak. Hani mesela Barış Özbek'le en son bildiğim kadarıyla yollar ayrıldı. Bunun gibi şeyler hep duyacağız Trabzonspor'dan. Hani bu transfer süresince Trabzonspor'da bazı değişiklikler olacak. Kupa maçlarında alınan galibiyetler moralleri yerine getirdi. Giray'ın tekrar futbol oynayabilecek olması da buna eklenebilir. Çünkü o bölgede yani bir transfer daha bence çok fazla gelirdi. Solbamba'nın tabii yer almaması biraz can sıkıcı. Hani sakatlığı nedeniyle. Bir de tabii önemli, bence önemli olan en önemli oyunculardan bir tanesi Zokara'nın Afrika Uluslar Kupası'nda olması ki onun da çok kısa süreceğini düşünmüyorum. Ben bu bölgede zaten teknik direktör de bunun hani önlemini aldı gibi. Sapara ki bence Süper Lig'de iyi orta saha oyuncularından bir tanesi. Onu orada denedi. Ondan da verimi aldığını düşünüyorum. Adrian'ın performansı takımda gerçekten olumlu etkiledi. Hala iddiam şu gibi tam anlamıyla bir santrafora ihtiyacı var ya da ne bileyim orada o bölgede duracak bir adama ihtiyacı var. Onun dışında gol bölgelerinde Trabzonspor istediğini yapıyor gözüktü. Karabükspor'da da çok önemli Afrika Uluslar Kupası nedeniyle eksikler var. Mabiala ve Lualua ki Lualua'nın hani altını çizmek lazım. Gerçekten özellikle deplasman maçlarında elde edilen önemli galibiyetlerde payları vardı. Onlar da bu bölgede benim geçen sene aklımda kalan oyunculardan bir tanesiydi. Gençler Birliği transfer etti. Gençler Birliği'nden kiraladılar. Ekiko'yu aldılar, kiraladılar yanlış bilmiyorsam. Hani onlar bu boşlukta, bu Afrika Uluslar Kupası'nda yine o tarz bir oyuncuyla gidermek istediler. Ama işleri biraz zor. Hani Luolua'nın son performansı, o şeyleri ne yapar bilmiyorum. Hani Ahmet İlhan ve İlhan Parlak'ın ayağına bakacak herhalde bu maçta. Ama ben Trabzonspor'un favori olduğunu düşünüyorum. İlk devrenin ilk maçında Trabzon'da seyircisiz oynamak ne kadar kötü olsa da Trabzonspor galibiyete yakın taraf. Benim tercihim burada Trabzon galibiyeti şeklinde.